Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugün İslam hukuku açısından kafirlerin bayramlarını kutlamanın İslam hukukunda yeri nedir? Özellikle Noel, Yılbaşı, Christmas gibi böyle Hristiyan adetleri veya Hristiyanlık öncesi Yunan mitolojisindeki Zeus, Athena, Herkül mitolojisinin böyle bir dini değerlerin sonradan Hristiyanlığa harmalanıp hem dinin tahrif edilmesi hem de böyle batıl küfrün adetleri ve ibadet günlerini bir Müslümanın kutlaması, bir Müslümanın tebrik etmesi, bir Müslümanın onları taklit etmesi, bir Müslümanın onlara özenmesiyle alakalı İslam hukukunun meseleye bakışı üzerine duracağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum kardeşlerim. İslam alimleri bu konuda iki görüşe sahiptirler. Büyük cumhurun görüşü dediğimiz güçlü olan görüşe göre böyle bir insan kafir olmasa bile çok büyük bir vebal ve günah altındadır. Ve diğer ulemanın görüş ve şeyinden dolayı onların kafirlerin küfrünü, adetlerini, ibadetlerini, İslam'a aykırı olan batıllıklarını tebrik edip onları bunları yaptıkları için tebrik edip kutlamanın İslam hukukunda elfazı küfür, kişiyi küfre, kafirliğe, dinden çıkarmaya götüren bir hakikat ve etken olduğunu alimler de söyler. Onun için biz meselenin küfür boyutundan çok bir Müslüman Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın zaten Hristiyanların Noel'i veya Zerduşların, Ezidilerin mihricanı olan Nevruz'u veya buna benzeyen bir şey kutlamasının dinen helal olmadığını, meşru olmadığını, hatta kebairden bir günah olduğunu, yani bir kısım alimlerce bu küfür kabul edilse bile İslam hukukunun büyük çoğunluğuna göre böyle bir fiili, ameli işlemek, onları tebrik etmek, onlarla yumurta tokuşturmak, onların holiday dedikleri bu hamursu bayramı veya Cuhu, Yahudi veya Hristiyanların veya işte yani Hinduların, Brahmaların veya efendim işte ne derseniz deyin Zerdüştlüğün bayram ve adet ve geleneklerini kutlamak İslam hukuku caiz ve helal görmez. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman bakıyor ki o günkü müşrik topluluk artık İslam'la yavaş yavaş şerefleniyorlar. Müslüman olmaya başlıyorlar. Bakıyor ki İslam'a girmiş olan bazı sahabeler içerisinde de bu iki bayramın kutlandığını söylüyorlar. Resulullah aleyhissalatü vesselam bu nedir, bu nedir yaptığınız? Diyor ki ya Resulallah bu bizim İslam öncesi işte senede iki defa sevinç duyduğumuz, mutlu olduğumuz, işte eğlendiğimiz, efendim bir mihrican festival havasında kutladığımız geleneklerimizdir. Allahu Teala ondan hayırlı olan iki tane Bayramı size verdi. Artık İslam'ın adeti, örfü olmayan bu bayramları biri Noel'di, öbürü de Mihrican dediğimiz Nevruz'du. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ikisini yasaklayıp Müslümanları bundan men ettiğini açık ve net olarak bildiriyor. Şimdi mesela Nevruz'da ateşin üzerinden atlamak Zerdüştlük inancına göre veya biz Kürtlerin içerisindeki Yezidi topluluğuna göre insanın günahlarını temizleyen, yakan, onu günahsızlaştıran bir tür tövbe ritüeli olarak kabul ediyorlar. Bugün bunu bir Müslüman Kürdün yapması veya bir Müslüman Türk'ün veya bir Müslüman milletin yapması söz konusu olamaz. Hristiyanlardaki Christmas, yani Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğum günüyle alakalı olarak bu da uyduruk bir bid'at, sapık bir görüştür. Tahrif edilmiş, İncil'le yerleştirilmiş batıl bir inanç şeklidir. Onun için İslam hukukuna göre bazı alimler şunu söylemişlerdir. Gayrimüslimlerin Noel veya dini ya da özel günlerini kutlamak fıkıh kitaplarında net olarak yer alan hüküm gayrimüslimlerin bayramlarında o günlerde tazim maksadıyla yapılan işlere hediye verme, alma, tebrik etme iki hukukla ortaya konulmuştur. Biri küfür olduğunu söyleyen İbn Abidin, aynı keza Bulkini fetvasında İbn Teymiye de mesele fil Kenais'in içerisinde de 139'da bunların aslında fiillerin kendisinin küfür olduğunu, Müslümanın bundan şiddetle sakınması gerektiğini söylemiş ve dile getirmişlerdir. Hatta ulemaya göre kafirlerin İslam'ın İsa Aleyhisselam doğum günü Christmas diye bilinen yılbaşı bayramı ile başka dini bayramlar, Müslüman olmayan toplulukların dini bayramlarını kutlama ittifak ile haramdır. Yani mutlak ittifak ve icma vardır ki kesinlikle kebair günahların en büyüklerindendir. Nitekim İbn Kayyim El-Cevziye rahmetullahi aleyh şunu söyler. Ahkamul Ehli Zimme adlı kitabında nakleder ve şöyle bir kural ve kaide olduğunu söyler kendisi İslam hukuku açısından. Küfrün sembolleri olan ve onlara itaat olan şeylerde kutlamak ittifakla haramdır. Bütün ümmetin ittifakıyla haramdır. Örneğin bir kimsenin onların bayramlarını, oruçlarını tebrik ederek bayramımız kutlu olsun veya bu bayram ile huzur içerisinde olasınız demesi gibi böyle, böyle diyen kimse küfürden kurtulsa bile bunu söylemesi mutlak İslam alimlerince haram görülen bir şeydir. Hatta bu hareket haca secde etmesinden dolayı onu kutlama mesebesindedir yani. Neredeyse bir adam putlara tapıyorsa diyorsun ki putun sana mübarek olsun ve bunu derken de yani güya inanç saygısından, hürmetinden dolayı bunu söylüyorsun. Bunun kadar bile günah ve vebaldir. Yani hiçbir şekilde Müslüman olmayan toplumların ve toplulukların, yani onların etkinlikleri, onların Christmas'i, Noel'idir, Paskalyasıdır, Hamursu Bayramı'dır veya Holiday dediğimiz işte Hinduların renk bayramıdır, şölenidir veya Zerduşların Nevruz'udur. Bunlar İslam hukuku açısından hiçbir şekilde caiz değildir. Bunlara fetva verip kutlanması caizdir, hiçbir günah yoktur diyecek tek bir İslam alimi mevcut değildir kardeşlerim. Onun için Çünkü bu hareket hacca secde etmesinden dolayı onu kutlama mesebesindedir. Hatta bu Allahu Teala katında ondan daha büyük bir günah. Çünkü içki içmekten, insan öldürmekten, zina etmekten daha şiddetlidir. Dine değer vermeyen pek çok kimse böyle duruma düşmekte ve yaptığı hareketin ne kadar Allah nezdinde çirkin bir fiil olduğunun farkında değildir. Bunu söyler. Dine değer vermeyen, bu konuda hassasiyeti olmayan ki bugün bu topluma baktığımızda maalesef üzülerek söylüyorum, İslami hassasiyetler, dini hassasiyetler, bir Müslümanın kendisini şereflendiren, kendisini Allahu Teala nezdinde izzetli bir konuma getiren bütün o hassasiyetlerin kaybolduğunu görüyoruz. İnsanların nefislerine ve egolarına, hevalarına göre artık helal ve haram gözetmediklerini, yani artık onlar için helal nedir, haram nedir, ben namaz kılıyorum, kılmıyorum, ne anlama gelir, böyle bir dertlerinin olmadığını, bunun da bir anlam ifade etmediğini söylüyor ki bugün maalesef üzülerek söylüyorum, bu ahir zaman toplumu içerisinde bu hali biz yaşıyoruz. Onun için bir kulu onun işlediği bir günah veya bid'at veyahut bir küfrüyle kutlayan kimse hiç şüphesiz Allahu Teala'nın gazabına mutlaka maruz kalır. Bunu İbn Kayyim el-Cevziye Rahimullah açık ve net olarak Ahkamul Ehlil Zimme isimli kitabında bunu nakleder. Bu görüşü Şafiler, bu görüşü Hanifiler, bu görüşü Hanbeli, Malikiler, bütün İslam uleması paylaşıyor. Ben başta dersimin başında söylediğim üzerine İslam hukuku açısından Noel'dir, Paskalya'dır, Hamursu'dur, Holiday'dır, Nevruz'dur, şudur budur veya Cumhuriyet Bayramı'dır veya işte 10 Kasım'da esas duruşa buna benzeyen her şey İslam hukuku kesin ve mutlak olarak haram görür ve bir Müslümanın bu fiilleri yapmasını helal görmez. Her insanların insanları ilahlaştırdı, Rableştirdi, ululaştırdı, onlara ilahiyet atfetti Nemrut ve Firavun'a ve diğer putperest liderlere atfedildiği gibi bugün de bu toplum içerisinde bunlar var. İslam hukuku bunların bir kısmını küfür gören alimlerimiz olduğu gibi bunun yani innemel a'malu binniyet niyetinden dolayı, yani belki niyeti öyle değildir veya cahildir veya mazereti vardır veya hatalıdır vesaire vesaire kemküm böyle binlerce meseleden dolayı bunu kebair günah gören cumhurun büyük ağırlığına göre öyledir. Nitekim Allahu Teala Maide suresi 2. 3. ayet-i kerimede el yevme ekmeltu lekum dinukum ve etmemtu aleykum ni'mati ve radaytu lekumul İslam dine diyor. Bugün size dinimi, hukukumu kemale erdirdim. Sizi cahiliye karanlığından İslam nuruna çıkarmak suretiyle üzerinizde olan nimetimi tamamladım ve size din, hüküm, kanun, kaide, insanın hayatına şekil veren müesseselerin hepsi kastedilerek din olarak İslam'ı seçtim ve beğendim diyor Allahu Teala. Bunun dışındaki hiçbir şeyi bu ümmetten, bu Müslümanlardan kabul etmeyeceğini, Bir Müslümanın bu İslam dini dairesi içerisinde helal ve haramlara riayet etmekle mükellef olduğunu, o dairenin dışında kafirlerin, Hristiyanların, Yahudilerin, Hinduların veya Budistlerin veya Zerduş Ezidilerin veya ateist deistlerin veya başka inanç ve ideolojilere sahip olan demokrasi, laiklik, Kemalizm fark etmez. Bunların da kendilerince ululaştırıp, ilahlaştırıp kutladığı gün ve geceleri de kutlamanın İslam hukuku açısından bu ayete aykırı, bu ayetin ruhuna zıt şeyler olduğunu, bir Müslümanın asla İslam dışında hiçbir şeye tamah göstermemesi, İslam'ın adet ve gelenekleri dışında herhangi bir gelenek ve adete tabi olmakla mükellef olmadığını, hatta sakınmakla mükellef olduğunu sahih hadisler bize bildirmektedir kardeşlerim. Hatta İslam alimleri şunu da söylemiş. Mesela Şeyhülislam İbn Teymiye rahimullah İktisadus Siratel Mustakim Muhalefetul Ashabul Cehim adlı kitabında şöyle demiştir. Bazı bayramlarda kafirlere benzemek, inandıkları batıl inançlarında kalplerine sevinç ve mutluluk girmesini gerektirir. Belki de onların bu hareketi fırsat bilmeleri ve zayıfları ezmeleri konusunda kendilerini cesaretlendirir. Onun için İslam alimleri kafirlere benzemeyi mutlak olarak kabul etmez. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşmış sahih hadislerde bir Müslümanın giyim kuşamda, kıyafette, bir Müslümanın şekilde, modada, bir Müslümanın bayramda, Noel'de veya onların adetleri ve Eid dediğimiz bayramlarını, onların kutsal günlerini, ibadet günlerinde onları taklit etmesini kabul etmiyor. Hatta Amr bin Şuayb'ın babasından, o da dedesinden rivayet ettiğine göre aleyhi salatü vesselam sahabenin böyle bir hareketini görmüş ki daha İslam yeni gelmiş, insanlar İslam'la şereflenirken Tirmizi İstizan 7'de şöyle buyuruyor. Leysa minna min sünnetina gayrina diyor. Bizden değildir, bizden başkasının sünnetiyle, geleneğiyle, örfüyle, adetiyle, bayramıyla, Noel'iyle, Paskalyasıyla, Christmas'ıyla onları kutlayan, onları kutsayanlar o amel ve fiillerinden dolayı bizden değildir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmayan toplumlara, özellikle Batı'nın demokrasi veya laiklik yanlısı veya bugün içimizde bir putperestlik haline gelmiş olan Kemalizm ve daha nice inanç yapılarının kutsadığı ve kutsallaştırdığı, ululaştırdığı ve bunu bir bayram haline getirdiği şeylerden Müslümanların sakınması gerektiğini, çünkü leysa minna min sünnetina gayrina diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizden başkasına benzemeye çalışan, onların gelenek, örf, adetlerine tabi olan, onlar gibi yaşayan, onları örnek alınanlar bizden değildir diyor Allah'ın Resulü aleyhi salatu vesselam. Aynı keza Ebu Hureyre ile gelen bir rivayette de Tirmizi İstizan 7 Edep 41'de şöyle söylemiştir Resulullah aleyhissalatü vesselam, Yahudi ve Hristiyanlara benzemeye özenmeyiniz buyurmuştur. Yani bu Bir millete benzemek, teşebbüh, yani onlara benzemenin manası nedir? Şekilde, surette, kalpte, davranışta, fiilde, onların gelenek ve göreneklerine, bayramlarına, adetlerine, örflerine tabi olmak, onları taklit etmek, onların peşinden gitmek olarak söylüyor. Aynı kez Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de Müslüman bir insanın zulüme, zulümden kastolunan bir taraftan emperyal güçlerin bugün İslam coğrafyasında mazlum, mustazaf olan Irak, Suriye, Filistin, Doğu Türkistan, Çeçenistan, işte bugün Ukrayna veya başka yerlerde yani güçsüz, zayıf olan toplumlara saldırıp onları kendi dünyevi hegemonyaları uğruna kurban ettiklerine şahit oluyoruz. Zulüm ettiklerine, sivil halkı, hiçbir şeyle bir alakası olmayan mazlum insanları, kadınlar ve çocukların üzerinde tereddüt etmeden bombaları yağdırıp katlettiklerini biz görüyoruz. O aynı kezada bir insan Allahu Teala'nın haram kıldığı, yasak kıldığı bir şeyde zulümdür. Yani zulüm dediğimizde karanlıktır. Karanlık olan, yani üstü kapalı olan, hakikati ve doğruluğu anlaşılmayan her şey Allahu Teala gerçekten Müslümanların sakınması gereken, tedbir alması gereken şeyler olarak.